Amaç işte bizim oturduğumuz, ben Urla'da oturuyorum. Orada bir kere üç kattan fazla yasak. Her bütün binalar dupleks.
Rıza Bey apartmanında altı yüz bin liraymış e, minimum şey.
İşte, evet, evet.
Daire fiyatı. Ya satın almaya kalksanız.
E şimdi o tür binaları buraya yerleştirmeye kalksanız belki de en güzel yanı, biraz önce dedim, yani bu bizim Bornova bamyası diye bildiğimiz bamyanın yerleştiği, yetiştiği yerler buralar.
Burası şu an bulunduğumuz yer.
Tabii yani buralar.
Öyle mi?
E şimdi Bornova bamyası diye bir bamya bulamıyorsunuz. Yani kınalıdır onlar. <laughs> Bilmiyorum hiç e, kınalıdır.
Bilirim bilirim hocam.
İşte nerede yetişiyor? Karaburun, Urla taraflarında yetiştiriliyor.
Geçen haftaya kadar İstanbul'da e, yani temin edebildim ben, onu söyleyeyim.
Evet, yani e, bu alanlarda biz böyle bir yapılaşmaya e, gidersek maalesef e, risk, riski de
Kınalı. Pembeli kırmızılı. Ama nasıl Çengelköy'de şimdi hıyar yetişmiyor?
Evet.
işte hep aynı, her yerde aynı.
Ee, bu, bu, evet, o sözünü ettiğiniz kınalı bamya da başka bir yerde yetiştirilip Bornova bamyası diye ya da kemer patlıcanı, Kemerburgaz'da patlıcan mı kaldı hocam?
Her yerde aynı işte. Evet. Evet. E, kemer.
Haklısınız.
Yani benim demek istediğim bu zemine önem vermemiz lazım.